Arkadaşlar merhaba. Manyetometre test videosuna hoş geldiniz. E, elimizdeki cihaz manyetik farklılıkları, manyetik anomalileri gösteren dijital bir manyetometredir. Bu manyetometre hem bilgisayara çıktı verir hem de kendi üzerinde e, küçük bir ekranı vardır ve sayısallaştırılmış verileri ekranında görür ve sesli uyarım şeklinde e, bize bildirebilir. Şimdi burada e, bir şey var. E, şunu netle. E, atık su arıtma tesisinin e, logar kapağı var. İçerisinde bir boşluk var. Şimdi bu e, boşluk ve e, içerisindeki metalleri görebilecek miyiz? Şimdi tekrar cihaza odaklanalım. Cihazın e, sıfırlandığı frekans altı nokta üç yüz kırk kilohertz'tir. Şimdi yavaş yavaş ilerliyoruz. Yaklaştık. Şu anda üzerindeyiz. altı nokta üç yüz kırk altıya geldi ve cihaz sesli uyarım vermeye başladı. Geçtiğimiz zaman e, tekrar eski frekans değerine geri döndü. Hepinize iyi günler. Arkadaşlar merhaba. Power Pulse X C yüz yirmi gradyometre test videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda buradaki e, atık su arıtma tesisinin logar kapağının canlı çekimde nasıl görüntü verdiğini göreceğiz. Şimdi iki D canlı çekim moduna giriyoruz. Bu modda şu anda cihazımızı sıfırladık. Yavaş yavaş e, ilerliyoruz. Kapağın ve bu beton bloğun üzerine geldiğimiz zaman grafik değerleri tamamen değişecek. Şu an değişti. Evet. Şu an bayağı bir düştü sayısal değerler.
Evet. İlerliyoruz. Geçiyoruz. Ve eski haline geri döndü. Cihazımız bu şekliyle canlı çekim modunda e, buranın içerisindeki boşluğu tespit etmiş oldu. Arkadaşlar, canlı çekimini yapmış olduğumuz yerin e, programımızdaki görüntüsünü e, incelemeye çalışalım. Şimdi programımıza geliyoruz. E, programımızda yirmiye yirmi bir çekim yaptık. Çekimimizin Color Map'teki çıktısı bu. Burada e, dışarıda görünmüyor ama e, atık suların çıkış yeri de burada gösteriliyor. Şimdi resme bakalım tekrar. Resimdeki bu logar kapağı yeri burasında koyu olarak gösterilmiş. Koyu maviyle boyamış. Bunun siyah beyazdaki görüntüsü biraz daha belirgin. Siyah beyazdaki görüntüsü burayı biraz daha açık beyazla boyamış. Surface Map'teki üç D görüntüsü ise böyle. Burayı belirgin şekilde yükselti vermiş ve kırmızıyla boyamış. Galiba bu kapak içerisinde metaller yoğun. Onu gösterelim. Bakın şurası. Programda burası. üç boyutlu görselle bayağı iyi olmuş. Bu da e, galiba içerisindeki dışarıda olmayan e, atık suların gittiği boru. Programımız gayet e, ayrıntılarını düzgün şekilde verebiliyor. Her açıdan bize gösterebiliyor. Bizim programımızın bir de Voxler'e verdiği çıktılar var. Voxler bunu nasıl görüntülemiş ona bakalım. Şimdi Voxler'de ilk önce metal filtresini kapatalım. Metal filtresini kapattığımız zaman bu şekliyle mavi bir görüntü vermiş. Voxler tam şurada koyu mavi ile işaretlemiş ama üç boyutlu şekilde göstermemiş.
Metal filtresini açtığımız zaman Voxler'de bu bölgede kapağın bu bölümlerinde e, demir kullanıldığını görüyoruz. Bu bölgelerde demir sinyali alınmış. Burası atık su borusunun olduğu yer ve çerçeveyi bu şekliyle göstermiş. Fakat Power Pulse programı bence daha ayrıntılı ve daha düzgün gösteriyor. Voxler'den daha üstün olmuş. Power Pulse programında bu bölüm daha ayrıntılı şekilde gösteriliyor. Resme de bakın. Resimde bu şekilde. İyi çalışmalar dileriz.